Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Evet. Şimdi göreve gelelim. Burada bir görevimiz varmış. Hemen onu bir hepsini ala basalım. Evet, aldık şu an. Kalp ve tavuk diyor. Şöyle şuraya basalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan sandık bölümüne basıyoruz. Evet, buradan klasik sandığa basıyoruz. Evet, benim bir tane klasik kupon parçacığım var. Bakalım, güzel bir şey bekliyorum. Mesela ben bunu istiyorum. Mesela şöyle tıklayalım, bir enerji geliyor. Bu kim lan? Bu ya. Evet arkadaşlar, basıyorum. 3, 2, 1. Bakalım ne çıkacak. Böyle bir şey olabilir mi ya? 30 parçacık nedir arkadaş? Arkadaşım 30 parçacık ne ya? Neyse, şopa. Pardon. Geriye. Envantere giriyoruz. Sandık bölümü. Evet. Bende 4 tane var. Ya bunu nasıl alacağım ben ya? Nasıl kullanabilirim ki? Premium sandık kuponu. Evet. Neyse arkadaşlar. Şimdi kimleri çağırabiliriz? Çağıracak kişi yok. O zaman ne yapacağım? 4 kişilik maça gireceğim. Otomatik eşleşmeyi kapatacağım. Şöyle Miramar oynamayacağım. Eğlenceli oynayacağım. Weekend'de oynayasım yok bugün. Eğlencelerde evet. Şuna böyle basalım. Evet, tamama bastık. Evet, şimdi şuradaki hediye kutusuna da basalım. Bana buradan 2 tane daha verdi. Evet, zaten pek isteğim yok yani. Evet arkadaşlar, oyuna başlayalım. Şöyle.
Bir türlü olmadı ya. Neyse ya arkadaşım. Hep sabır vardı yani. Her sabırın içinde bir hayır vardı yani. Sabırlı olmak lazım. Birazcık sabretmek lazım. Bu eğlence parkı bu arada yeni geldi. Bakın mesela Weekend'de tavukları öldürüp tavuğun etini alıp pişirebiliyorsunuz. Bunu da size söyleyeyim. Oturarak yiyebiliyorsunuz. Ben eğlence parkına girdim. Evet. Dolunay. Dolunay vaktinde. Şimdi şöyle hemen bir bakalım haritamıza. Yani buradan pek bir yerlere bakıp atlamayacağım. Yani mesela diyelim bir yer bulup atlayacağım. Mesela böyle böyle bakınca mesela diyelim Gatka'ya falan atlama. Şurası Pochinki zaten. Pochinki tarafı. Pochinki'ye geçsin. Pochinki'ye geç abi. Oraya da süzülebilirim. Ama olmaz. Tam Pochinki'nin yanından geçiyoruz bakın. Altta Pochinki var. Evet, atlıyorum. Atladı, 26 kişi kalmış. Şöyle süzüleceğim. Böyle gözle bakalım. Evet, tam istediğim yere gidebiliyorum. İşaret fişeği bulursam sıkacağım. Gerçi yana bayağı kişi atlıyor yani yanında şu an uçakta kimse kalmamıştır yani oraya. Bir dakika. Şöyle böcek kıyafetimi giydim. Evet, yine aynı bak oluştu ya. Ha, tamam bak düzeldi. Oluştu. Oluştu yine. Şöyle gidelim. Şöyle. Hile değilim bu arkadaşlar. Heh. Tamam. Nasıl kapatacağız böyle? Heh. Evet. Bakın burası en iyi loot yerlerinden biri. Mesela M416'yı ben çok severim. En sevdiğim silahlardan da biri.
Bakın yine çıktı. Pompalıyı da alalım. Yani şunun mermisini al. Pompalıya bir bakalım lan nasılmış. Ses yapmayacağım. Evet. Burada dipçik, buraya girmiştik. Dipçik Uzi şeyi var. M416. Şöyle yukarı çıktığımız zaman burada bir tıkaç görüyoruz. Ha, oha. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama aldım. Bende var. Ne gizleyici ve bir şey çıkmadı. Alanı nereye verdi? Yakına verdi. İnşallah bir şey o kadar da önemli bir şey değil. Ha, özür dilerim. Ağzımdan yer alsın. Bakın işaret fişeği çok iyi. Ama bu sefer bulamadık. Yani şimdi arkadaki yoldan gideceğim. Gitmişken şuralarda mı uğrasam acaba aşağıdaki yerlere falan. Anam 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 düşecektim. Silahımızı bırakalım da öyle koşalım. Ha, bu arada bir bilgi daha vereyim. Mesela şimdi siz eğildiniz. Bir dakika şöyle. Eğildiniz. Bu silah yukarıdan bakın. Bu silah yukarıdan aldığı için adam sizin silah aldığınızı görecek. Mesela diyelim bir şeyin arkasında mısınız? Ama eğer ki bu silahı bırakıp bu silahı yandan alırsanız adam sizin silah aldığınızı görmeyecek. Bu yüzden de hangi silah aldığınızı görmeyecek. Mesela diyelim M249 mu var sizde? M249 yandan alıp M416 bıraktınız ya. Adam diyecek kesin şimdi pompalı alıyordur. Ama siz başka bir silah aldığınızı düşünecek yani. Adamın düşüncesi farklı. Siz zaten görüyorsunuz, onu alacaksınız. Yani M249'u. Adam sizin yani onu aldığınızı bilmeyecek. İnşallah bu maçta hileciye rastlamayız. Hayır, şimdi ben alana gidiyorum. Alana gitmiyorum da şuradaki yere de uğrayıp alana gideceğim. Bu arada işaret fişeği falan atan var mı? Bir bakalım şöyle. Bakalım.
Yok gibi gözüküyor. Şöyle baktım ama yok gibi. Şu an şuranın tepesine de çıkacağım. Gerçi bir loot olmuyor ama merdiven koyduklarına göre yani muhtemelen ki bir şey koyacaklar. Evet. Ha, buranın kapısı yokmuş zaten. Girildi sandım burayı. SLR alacağım. Evet, 3. seviye çanta, bunu da alacağım. Birden 3'e geçtik. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir dakika. Ses mi aldım ben? Yok be. Bir ses almayacağım. İkinci seviye çanta. Geri geldik buraya. Şuradan arka kapıdan çıkacağım. Evet, ben böyle gidiyorum işte. 2 dakikalığına bir arkadaşlar videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Uzi'yi aldım. Gördüğünüz gibi 3 kişi ya. Kötü değil. O güzel. O güzel. Biri sıktı. Gördüm birisini. Onlar 2 kişi aldı. Koşacağım. Adam yanımda.
Abi nasıl ya? Ya zaten oyun kasıyor. Oyun kasmasaydı alacaktım işte. Neyse arkadaşlar bugünkü videoluk da böyle olsun. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.